Yazdıklarından bazı satır başlarını anımsayalım. Neyimiz var kardeşler şu kısacık konuklukta, sevmekten, ağlamaktan, gülmekten başka diyerek kenetlenmemizi öneren, açlığın dini, yoksulluğun vatanı olmaz diyerek her türlü etniselliğe, milliyetçiliğe kapılarını kapayan, hor gördük mü karıncayı, kırdık mı kanadını serçenin, vurduk mu karacanın yavrusunu, ya nasıl kıyarız insana? Dizelerinin sahibi. Sanırım kimden söz ettiğimizi çok iyi anladınız. Kendisi şiiri şöyle tanımlıyor. Biliyorum, matarada su, torbada ekmek ve kemerde kurşun değildir şiir. Ama yine de matarasında suyu, torbasında ekmeği, kemerinde kurşunu kalmamışları ayakta tutabilendir şiir. O, Nevşehir cezaevinde Aziz Nesin'le tanıştı. Üniversite mezunu olmasına rağmen tıpkı Uğur Mumcu'nun Sakıncalı Piyadesi gibi 27 ay er olarak askerliğini yaptı. Mesleği olan öğretmenliği sadece 6,5 ay yapabildi. Üzerinden geçtiği zor yılları şöyle anlattı bir keresinde. Türkiye'de iş aramanın başlı başına bir iş olduğunu anladım. Ekmeğini kazanmak için kara kalem ressamlık, tabelacılık, arzuhalcilik, hayvan bakıcılığı, toprak işçiliği yaptı. Direkt olarak yoksulum demedi ama benim mısralarımda 5 numara lamba kederi var dedi. 1963'te Sarıyer'de Kavel Kablo Fabrikası'nda süren 36 günlük direnişe kayıtsız kalmamış, işçilere destek vermiş ve ilk şiir kitabının adını da Kavel koymuştu. 1964'te Uşak'ta edebiyat öğretmenliği yapan Azime Hanım'la evlendi. Bir Temmuzları oldu onların. 57 yıl kaldığı dünyasında ülkemizi şöyle anlattı. Yıllar var ki şu ülkede şöyle sıcak, şöyle mutlu, şöyle yürek soğutan tek bir haber değmedi kulağıma. Tek bir olay yaşamadım. Hep kan gölü, hep gözyaşı. Bilmiyorum o günlerden bugüne sizce pek bir şey değişti mi bu topraklarda değerli dostlar? Bence çok bir şey değişmediğini düşünüyorum. Toplumcu, gerçekçi şiirin gür sesi, derin soluğu, güçlü hayaliyle insancıl bakış açısına yaslanan, bağımsızlık ve devrim özlemini yüreğinde taşıyan, bilinmezi bilinene, duyulmazı duyulana götüren, acıyı bal eyleyen şair Hasan Hüseyin Korkmazgil.
Evet, bir gün bir söyleşisi sırasında birkaç öğrenci daha sonra kendisine yaklaşıp selam verdiler. İçlerinden birisi, "Üstadım, Haziran'da ölmek zor da Mayıs'ta, Temmuz'da, Ağustos'ta kolay mı?" diye sordu. Onlara döndü, tebessümlü bir yüz ifadesiyle şöyle dedi. "Dilerim 13. ayda ölesiniz." Gençler sözleşmişçesine birbirine bakarak "Ama üstadım 13. ay yok ki" dediler. <laughs> "Öyleyse çokça yaşayın" dedi. Daha sonra bu anısını çıkardığı şiir kitabının son sayfa satırlarına şöyle ekledi. "Dilerim 13. ayda ölesiniz." Hafızalarda yer etmiş bazı şiirleri Temmuz, Kızılırmak, Acıyı Bal Eyledik, Acılara Tutunmak, Koçero, Kadınlar, Selam Olsun, Dost ve Haziran'da Ölmek Zor. Anısına saygıyla diyoruz.